Herkese yeni bir videodan merhabalar canlarım. Ben Fatma, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi oksijendeyim. Bugün günlerden cuma, ablamın yanına gidiyoruz. Ikea'dan alışveriş yapacağız. Aynı zamanda bugün botoks randevumuz var. Onu yapacağız. O yüzden İzmir'e gidiyorum şu an. Şimdi bir kahve falan alacağım. Tam uyku saatine getirelim dedik. Eliz şu an arabada uyuyor. Uyku saatinde gidiyoruz. Saat dörde geliyor. Bir, bir saat falan arabada uyur. Ben de bir kahve falan almak istedim. Bugün botoks randevumuz var. Uzun zamandır botoks yaptırmıyorum. Çok gelmedi ama yine de biraz yaptırmak istedim. Değişik şeyler de yaptıracağım. Sonrasında önce Ikea'ya gideceğiz. Evim eksikleri bayağı var. Onları alacağız bugün ve yarın. Tek video mu olur, iki video mu olur bilmiyorum. Bence tek video olur. Onları alalım. Tüm gün birlikteyiz iki gün boyunca. Umarım güzel bir vlog olur. Şimdi kahvemi alacağım. Anneme de cool lime alacağım. Umarım beğenir. Öyle. O kadar sıcak ki hava, o yüzden böyle bol bir elbise giydim. Bol bol. Yani elbise rahatlığını bu yıl anladım. Böyle bol elbiseler o kadar iyi geliyor ki bu sıcak havalarda. O yüzden tekrar Zara'da falan bulursam bu tarz elbiseler alacağım. İnsanlar var. Utanıyorum, o yüzden şimdi kapatayım. Sonra tekrar açayım. Alkış, alkış, alkış. O bakış ne Eliz, bu mutsuzluk ne? <laughs> Teyzesine bırakıyoruz. Biz annemle devam edeceğiz. Yedi buçukta botoks, botoks randevumuz var. O saate kadar bir Ikea'dan alınacakları alalım dedik. Bugün halledelim dedik. Şimdi ablamla Emine de geliyor. Amanın, amanın.
Nerede Setam?
Şeytan şeytan. Öbür taraftan kapı açılmıyor burada.
Eliz gel. Eliz gel. Gel.
Ayaklarımı sallıyor. Araba değişikliği bugün bununla geldi. Yüklenin bakalım Emineciğim, al. Arkadaşlar arabamızı aldık ve gidiyoruz şimdi, turlayacağız. Eksikleri alacağız. Hepsini göstereceğim size. İnternetten de bayağı bir şey söyledim. Onları da yine Instagram'dan paylaşırım. Oradan da takip edebilirsiniz. Eliz'i bıraktık. Takoyu özlemiş. Teyzesiyle biraz hasret gidersin. Biz de dolaşacağız. He, koy. Şöyle başlayalım. Mum almayacağım artık. Mumum çok var. Şunlardan da var benim kil toplayıcı. Evet.
Evet. Ay. En son senin ev için falan geziyorduk herhalde anne. Bayağıdır gezmiyoruz. En son senin ev için falan gelmiştik. Mutfak yapıldığında. Şuna ne kadar güzelmiş. Ve gayet de uygun fiyatı. Bakın kablo seti ayrı, avize ayrı ama çok şıkmış.
Kim anne?
Sevgi anneme büroya.
Ha evet ya.
Değil mi? Tam böyle uykun geldiğinde hemen yatıp şey yapmadık. Ay sakin şu an Ikea. O yönden de çok sevindim. İlk kez yapay bitki alacağım galiba. O büyük bitkiler var ya, internette görüyorum. Beğeniyorum. Bakın şu sandalyeleri de ben çok beğeniyorum. Bu da iki bin lira olmuş. Bunlar bin liraydı anne sana bakarken. iki bin olmuş. Uçmuş hepsinin. Güzel bulursam çamaşır odasına da düzenleyici alacağım, deterjanlara falan. Beğendiğim modeller olursa onlardan da alacağım. Elis Şimdi makyaj masama bir tane sandalye almam lazım.
Evet ya.
İnternette bir bunu bir tane daha beğenmiştim. Onu göremedim daha. Varsa oradan bakabilirim. Şunu alacağım bakın. Bastar. Çok güzel görünüyor. Bir de tabure alacağım böyle evde fazla.
Otur.
Hı, bayağı rahat. Oh.
Dönülüyor.
Dönmesi, alçak olması. Bir tane daha vardı. Aynı bunun gibi düz beyazıydı. Çok rahatmış ama.
Bu nasıl?
O sabit yani. Ama benim... Bakın şu masa yeni çıkmış sanırım. O kadar tatlı ki. <laughs> Şu biraz daha dört yüz elli lira. Bayağı da rahat.
Otur bakalım. Böyle kapanıyor. Kolay da kapanıyor.
Ha, küçük evet.
Şeye koyarsın.
Taburelerin katlananını çünkü görmedi. Değil mi? Onlar biraz...
Estetik al. Yukarıda bir şey ya. Mesela aşağıya da şöyle bir şey de alabilir.
Zaten o daha iyisi. Bunlardan bir tane vardı alt katta, bir de böyle.
Sandalyen siyah ya. Siyah al bence.
Nasıl?
Siyah al.
Ha, şöyle şu kutulardan aldım çamaşır odasına. Poşet aldım. Kilitli poşetlerden dolaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, anneme şu yataktan alacağız. Eliz'in olduğu odaya. Orada iki tane koltuk var ama çok odayı daraltıyor. Böyle ablam geldiğinde de yatsınlar diye bundan alacağız ama stok yokmuş. Hemnes galiba bu yatak, koltuk yatak diye geçiyor. Çok güzel duruyor bence. Stok yokmuş. Bak bu da öyle bir şey anne ama öyle değil. Bu ablamdaki gibi değil mi?
Koltuk.
Aynen, bu bildiğin koltuk. Çok şık duruyor. Aha, çektim çektim, aşağıda soracağız. Adını biliyorum zaten. Gel şuradan geçelim. Burak diyor nasıldı yolculuk? Eliz sevdi mi kediyi? Sevdi dedik Elizcik.
Başka alayım mı?
Kapalı kutu değil mi? Kimse açık olur.
İki tane kapalı al.
Tamam.
Seviyorum ben onu.
Gidelim hadi.
Gel asansörle inelim.
Şuradan asansörle inelim hani.
Sen in merdivenden, ben asansörle geleyim.
Tamam. Şimdi üst katı bitir, bitirdik. Alt kata iniyoruz. Şunları görünce aklıma geldi. Şey de alacağım. Yanmaz. Bu kepçe setlerinden alacağım. Ee, makyaj sandalyesi konusunda kararsızım. Ee, şeffaf olanı çok daha fazla beğendim ama stok yok. Burada personelle görüşeceğim. Şimdi Sevgi anneme peçete alacağım. Bir sürü renk istedi ama yok. Sonrasında her şeyi buradan ala ala gideceğiz. Olmayanları da oluyorsa stoktan söyleyeceğiz eve. Sana ben kullandım bundan artık, ben istemiyorum.
Ben seviyorum onları da.
Ben de şu şeyden mi alsam, düz olandan?
Bırak buraya tertemiz cevizi var.
Evet, sadece bunlar işte böyle bir süre sonra lekeleniyor ya.
Hepsi lekeleniyor mu onlar?
Kapalısı var mı ki bunun? Şunun tatlılığına bakar mısınız? Patates koymak için tam böyle kafelerdeki gibi sunumluk, çok güzelmiş. Şunlar klasik, herkesin bakliyat kabı diye aldı. Ben bunu bulaşık deterjanı falan koyuyordum tablet ama çok çabuk bozuldular. Renkleri soldu. O zaman bunlardan aşağıya alayım. Dolap içine de koyabilirim. Bunlara raf da olabilir. Rafım var ama.
Şöyle şuradan dönelim.
Rafım var. Şundan iki tane alacağım. Ver anneciğim.
Çekmecene de koyar. Renk de güzel. Orada siyahlar da var ama bu da hoşmuş.
Ee, böyle tabaklı da olsun da yanındaki en azından.
Bak şu iyi mesela.
Evet.
Şunlar güzel.
Şu kremler bile tabaklı olsa onlar da güzel. Tabaklı kremler olsa onlar da güzel diyorum. Güzel yapışan varsa.
Kaymaz. Eliz yıkanırken koyacak.
Aynen. Grisi de var. Jacuzzi'nin içine alıyorum arkadaşlar bunu.
Bak onlar daha küçük.
Evet.
Hangini alayım?
Şunu dene. Şu uzun bir de. Ve son durum bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir şey aldık. İyi ki bugün bu arabayla gelmişiz. Şöyle gösteririm. Yapay bir bitki aldım. Böyle yapay bitkiler bin lira, iki bin lira, canlıları da vardı. Karar verememiştim. Aman dedim, en son annem bir tane gösterdi. Bu çok güzelmiş, bunu al dedi. Böyle saksıyla da uyumlu. Aldım, kasaya bir geldim. iki bin lira.
Aldım artık ama üzüldüm tabii yani. Bu kadar çok bitki sevmiyorken he, o bitkilerin verdiği sıcaklığı çok seviyorum. Balkonda böyle güzel şeyler yapacağım, dekorasyon. Sizlere de gösteririm zaten ama bu fiyat biraz bana fazla geldi. Neyse ki aldım. Güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi alelacele koştur koştur Eliz'i göreceğim. on beş yirmi dakika onu uykuya yatıracağım. Uyku saati geldi. Sonra direkt botoksa geçiyoruz ablamla. Umarım geç kalmayız. Bayağı bir iki saattir. Müge.
Hello.
<laughs> Şu son halimize bakın, bir daha bizi bu şekilde.
Bak şu kırışıklık gidecek.
<laughs> Aynen. Ablam hatta burna da şuraya yaptıracak bakalım. O çok değişiyor ama var ya.
Bak before after'ı alsana, evet.
Tam ona müsait bir de ablamın burnu. Benim daha mesela yamuktu.
Etrafın haline.
Onun şuraya bir dolgu yaptığında tamamen dümdüz görünür.
Şöyle. Evet.
Botoks yaptıracağız. Ben gözaltı ışık dolgusu istiyorum. Masater istiyorum. <laughs> Yüz nakli diyeceğim şöyle. Masater, normal botoks. Hepsini soracağım. Çünkü gözaltı ışık dolgusu da çok iyi oluyor. Onu böyle yaptırmıştım aylar önce. Sabah uyandığınızda böyle gözaltınız mor olmuyor. Çok böyle daha sağlıklı duruyorsunuz. Soracağım. Bugün Doktor Bilal Ani'ye gidiyoruz. Ee, birkaç arkadaşımız gidiyordu. Bayağı da memnundu, o yüzden biz de bu sefer orayı deneyelim dedik. Bakalım nasıl olacak. Genelde kullanılan dolgu çok önemli zaten. Ee, o dolguların uzun süre gitmesi de önemli. O ciltle de alakalı ama bizim dolgu, yani benimki bayağı gitmişti. yedi sekiz ay oldu. Bakalım bugünkü nasıl olacak. Şimdi Alsancak'tayız. Yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi geldik Doktor Bilal Bey'e. Bekliyoruz. Direkt kameramla her şeyimle geldim.
Evet.
Gel abla istersen buraya.
Bir de şurama böyle burada zayıflamadan kaynaklı kiloluydum bir kırışıklık var. Burada yok.
O belki botoksta kaybolur.
Dağılan dolgu demişlerdi başka bir yere sorduğumda sanki.
Botoks riskli olur orada.
Botoks değil, dağılan dolgu gibi bir şey demişlerdi.
Evet. Evet, evet. Doğru. Aşırı aşırı yorgun bir şey hissediyorum kendimi. Çok sıcak. Kendi
Şimdi uyuşturucu krem sürdük arkadaşlar. Çene ve botoks yapmaya karar verdik. Gözaltı ışık dolgusu daha şu an yapmayacağız. İlerleyen zamanlarda belki.
Okey, evet, tamam.
Ama çene dolgusunu bayağıdır istiyordum. Jawline'a da ihtiyacım yokmuş.
Benim burun bayağı belli olur before after'da bence.
Ha?
Before after'da bayağı...
Bugün aşırı sıcakta çıkardım bu arada saçlarımı.
Evet, çok sıcak ama bugün.
Benim işlemim bitti arkadaşlar. Bakın şu an çok yeni kızarıklıklar olabilir. Birazdan geçecek. Ablam yapılıyor. Onun burnuna yapılıyor. Bayağı değişim olacak bence. Burnuna ve botoks onun da. üç beş gün sonra, bir hafta sonra çok daha oturmuş olacak. Yine paylaşırım zaten sizlerle. Instagram'dan da paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Burnuna dolgu yapıldı. İnanılmaz oldu arkadaşlar. Göstereceğim. Dedim ki ben niye estetik <laughs> yaptırdım madem böyle bir şey vardı. Ama ben yaptıralı tabii kaç yıl olmuştu yani. Ki benim sağlık problemim vardı ama gerçekten çok güzel oldu. Göstereceğim birazdan. Müthiş bir şey böyle burnunuzda ufak dokunuşlar yaptırmak istiyorsanız, değişiklikler, gözünüze batan yerler mutlaka gelin. Bayağı beğendim. Size de göstereceğim şimdi. Ve ablama gidiyoruz. Noodle söyledik. Başka ne söylediniz kendinize? Bay döner mi?
Bay döner, noodle, karışık.
Yine kıyamam, hemen bize yemek yapacaktı.
Sushi.
Dedim ki şu yemek işini bir sal.
Yapacaktım abi.
<laughs> Bak daha yola çıktığım gibi ne yemek yapayım, ne yapayım, köfte mi yapayım?
Ben köfteyi çıkarmıştım iki saat köfteyi.
Dedim ki sürekli ev yemeği yiyoruz. Bu sefer dışarıdan söyleyelim dedim. Elise köfte yapmış zaten. Köfte yedi Elis. Şimdi uyuyor. Biz de geldik. Saat dokuz çeyrek. İşlemlerimizi yaptırdık ama ablamın burnu yandan değil bak. Böyle bir şey olamaz. O kadar fark ediyor ki. Yani benim sağlık problemim olmasa gerçekten böyle bir şey istesem yaptırırdım. Estetikli gibi duruyor aynı. Çok güzel yaptı doktor bey de. Bayağı memnun kaldım. İzmir'dekiler bakabilirsiniz. Makyajımı çıkaracağım çok yüzümü olmadan. Çünkü doktorumuz da böyle yüzümüzü çok olmamızı, üstüne yatmamamızı söyledi. Dolgu botoks işlemlerinde çok yoğun ve fazla sevmiyorum. O yüzden istemem muhtemelen böyle tamamen eridikten sonra gidip yeniletmeyi seviyorum. Şimdi böyle az az çok bastırmadan şu makyajımı çıkarmak istiyorum. Rahatlamak amacıyla yemeklerimiz gelecek. Bu videoda ne kadar uzun oldu inanın bilmiyorum. Elis Tuş'um uyuyor. Sabah erkenden ona güne başlayacağız. Yarın da İstinye Park'tan alacaklarım var ama hava o kadar sıcak ki ablam da ben Eliz'i çok özledim. A V M'ye gelmeyelim biz. Siz gidin diyor. Muhtemelen onlar evde kalacak. Eliz'le birlikte hani vakit geçirmek istiyor zaten. Şu yüzümü yıkayayım. Ablamla benzer ürünleri kullanıyoruz. O yüzden buraya hiç böyle kremdir, makyaj malzemesidir getirmiyorum. Çok bastırmayın, eğilmeyin dedi. İki yastıkla yatabilirsin dedi. Dolgular daha uzun süre kalabiliyormuş. Yani bir yıl kadar. Şimdi dolgusuna bakacağım. İlk kez yaptırdım.
Umarım memnun kalırım. Ikea'dan da bayağı bir şey aldım. Onları da yine sizlerle eve gittiğimde paylaşırım artık ayrı bir videoda. Şu Lancome'un tonu bayağı güzel. Yarın İstinye Park'tan alacağım çok şey var. Mesela kirli sepeti Ikea'da bugün hiç görmedim. Görsem direkt alacaktım. Görmedim ama. Saçımızı da tarayalım. Ve sonra gidip rahat rahat yemeğimizi yiyelim. Ben noodle söyledim. Annemler bay döner söylemiş. Saçım da bugün Dyson'da yapılıydı. Bu kadar. Orada doktorumuza dedim ki ben hani jawline istiyorum, olur mu? Gerek yok, yüz hattında onun ihtiyacı yok dedi. Böyle doktorları çok seviyorum arkadaşlar. Bana onu da yapalım, bunu da yapalım dediği an bir doktor soğuyorum. Tekrar gitmiyorum. O yüzden size de böyle rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Şöyle suşimiz geldi. Bayağıdır yemiyordum. Suşiler, Kaliforniya, bir de noodle. Annemler de bay döner yiyecek. Bir dur. Orada dur dedim Müge'ye. O neymiş? Sos mu?
Sos.
Müge, Müge.
Döküyorum.
Bu da soya sos işte. Şıpıdık şıpıdık. Ben bayağıdır sushi yemiyorum var ya.
Şu biberleri yemiyorum değil mi? Birini anneme ver. Hmm. Bayağı güzel. Terliklerini giyer misin?
Bak bak bak. Elis parka gidiyor. Elis parka gidiyor. Annesi saçını taradın mı Elis? Saçını taradın mı parka gitmeden önce? Tarayalım mı saçını? Gel banyodan tarak vereyim ben sana. Gel anneciğim. Gel tarak alalım. Teyzesi dur, Elis bir saçını tarayacakmış, dur.
Ha ver tamam tarasın.
Saçı. <laughs> Teyzesi saç taranmadan çıkılmaz.
Burada burada tarak o değil teyzem. Ojelerim elinde.
Erol'un diyor şeyini diyor.
Ojeyle taranmaz, tarak burada.
Al anneciğim, al saçını tara.
Bak. Elis al saçını tara.
Tara anneciğim saçını da görsün teyzen.
Aferin kızım, yerine koyuyor.
Şöyle.
Tamam. Onu bıraksan al taran saçını.
Tara saçını anneciğim.
Çok güzel.
Ay. Ay ay ay.
Gel ben tar... Elis giysin Elis.
Oyna. Oyna.
Hadi giydim. Ay bir parmağımı kapattı. Saat dokuz benim site şortu.
<laughs> Aynen. Var ya tam onu diyecektim.
Benim site şortu dokuzda halay çekiyoruz Emir.
Yemin ederim sabahın yedi buçuğunda uyandık.
Ne yedi buçuğu, altıda kalktım ben.
Ablam altıda uyanmış. yedide bizi de uyandı. Ev, evin sıcaklığıyla ve Eliz'in bağırmasıyla biz de uyandık.
Yettik mi?
Saat dokuz <laughs> kahvaltımızı yapıyoruz. Eliz de gülüyor ya. Eliz gel kameraya el salla.
Hadi yürü gidelim. Bunları bırakalım, gel kameraya el sallayalım.
Eliz geliyor bakın. Fıttık fıttık. Eliz geldi fıttık. Fıttık bir öpücük yolla kameraya. O benim ama. Bir oyna şıkıdım yap.
Onu da o pakete
Şıkıdım yap bir görelim. Seni ben yemeye doyamam ki. Çok sıcaktı ablamın evi. Muhtemelen bizim evde hani klimalı olduğu için çoğu odada rahat uyuyordu. Burada o yüzden uyuyamadı. Şimdi onun karnını falan doyurdum. İçeride oturuyor. Ben de e, şu makyajımı yapayım. Geçe kalmayalım dedik. Çünkü bugün akşam düğünler var Soma'da gitmemiz gereken. O yüzden işlerimizi halledeceğiz ve akşamüstü orada olalım dedik. Daha eşyalarım da var. Çok yerleşecek. Onları yapacağım. Şimdi Instagram'dan şu ürünleri göstereceğim. Ablam Shiseido'yu çok seviyor. Şu iki ürünü de almış. Bunu zaten çok beğeniyordum. Bu da müthiş. Bunları paylaşacağım. Instagram'dan linklerine bakabilirsiniz. Sonrasında hemen hazırlanacağız. Bir kahve içeceğiz. Kahve içmedik, sonra çıkacağız. Ben sanırım concealer'ımı yanıma aldım. Kaç benim? altmış bir. Powerbank'in dolu mu? Anneme versin. Annemin çantaya bir şey olursa takayım. Yine çantanı atsana onu. Ve hazırım. Eliz uyuyor. Biz de çıkıyoruz. Göremiyorum da. Bundan hiçbir şey görünmüyor. Çok koyu.
Yok değil, çok açık.
Şu an evde belki aynen.
Ev karanlık.
Saçımı böyle topladım. Hava o kadar sıcak ki. Ve şimdi Alvine'ye geldik arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Annemin favori giyim mağazası. Her böyle İzmir'e geldiğimizde genelde yaz kış illa böyle iki üç kere uğrarız ve buradan böyle toplu alışveriş yapar. Şimdi de Sevgi annemin, teyzemin falan doğum günleri yaklaşıyor. O yüzden hem annemle onlara hediye aldık hem de annem bir şeyler bakıyor. Böyle bugün çok rahat bir elbise giydim. Sadece ayakkabım vuruyor şu an. Onu da A V M'ye gidince yeni bir ayakkabı alacağım. Burada yara bandı da bulamadım. Böyle bakın. Burası full tesettür giyim. Dört katlı bir yer. Ee, gelip bakabilirsiniz. Tesettürlü arkadaşlar. Saçıma bakar mısınız? Nasıl topladım? Ne kadar güzel. Nasıl bilmiyorum ama ya hava çok fenaydı ve açık olsun istemedim. Eliz de uyuyor. Hava çok sıcak. Akşam üzeri bir de annemin fizyoterapisti bir randevusu var. Böyle çıt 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 çıtlatan var ya, bayağı başarılı bir fizyoterapist varmış Alsancak'ta, oraya götüreceğiz. Çünkü kolları çok ağrıyordu. Randevu aldık dün. Evvelsi gün. Dörtte orada randevumuz var. Saat dörde kadar A V M'deyiz. Dörtte oraya geçeceğiz.
Ve şu elbiseyi geçen gün maviden almıştım. O kadar rahat ki giy çık bir elbise. Böyleyim bugün. İstiyor. Şu leke çıkarıcıları da güzel oluyor mesela. Bunlar ıslak mendiller var.
Bunlar şey mi? Bu, bu böyle kazıyan inşaatta değil mi?
Ee, kız ya, evet. Mutfak ocakta bile kullanılıyor. Ben kendime alayım, benimki bozuldu, sana da alalım.
Ha. Al al, bana lazım değil.
İstemiyorum.
Benim öyle yağım kirli.
Geldiğim gibi Eliz'e bir şeyler bakıyorum. Ya şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu sandaletleri de çok beğendim. Zara'dayım. Anne poşetle çıkarmayı deneyeceğiz. He? Zara'dayım. Böyle efil efil takımlar, elbiseler, keten pantolonlar bakıyorum. Aşırı sıcak, artık böyle rahat bir şeyler istiyorum. Bunu da beğendim. El sabunları falan onlar. Evet. Şurada şu tarz tepsiler var. Zara Home'dayım şimdi. Yine banyolarıma böyle sabunluk falan bakıyorum. Şurada indirimdekiler var. İndirimde aslında benim şeye de alabilirim. Yukarı banyoma. Şimdi sandalet bakıyorum. Böyle spor ayakkabım çok ama sandaletim, terliklerim yok. Yazın da böyle o uçuş uçuş elbiselerin, e, pantolonların altına böyle düz taban terlik veya sandalet istedim. O yüzden deri moddayım. Şimdi bunlara bakıyorum. Burada bilmiyorum ki vardı. Bak bir sağa sola bakın. Ben burada hiç girmedim. Dolaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi Ateyler'de buradan koku alacağım. Bayağıdır istiyorum. Kokulardan alacağım. Bakın ayakkabı vurdu. Şöyle deri moddan sandalet aldım. Kendime bir de çok güzel bir sandalet aldım. Yani terlik aldım. Çok güzel bir sandalet aldım. Onları da gösteririm eve gidince. Sandalet giyeceğim yıllar sonra ilk kez. En son bebekken falan giymişimdir. Annem giydiriyordur. Ama çok rahat geldi. O yüzden iyi oldu. Tamam, evet.
Öyle olsun mu istersen?
Aynen öyle olabilir. Bir de sıvı sabunlar var mı?
Sıvı sabunum da var. Bu e, dört yüz otuz milimlik, bir de iki yüz elli milimlik var nasıl istersen.
Yok, ben günlük evde benim sabunluğum var. Sadece alayım diyorum.
Tamam. Bir de katı sabunu da var istersen.
Yok, katı sabun istemiyorum. Bu klasik İstanbul var.
Evet.
Bunları alalım. Evet.
Ee, bu
Yok, istemiyorum. Teşekkür ederim. Aldım. Şimdi İmren'e geldik arkadaşlar. Şöyle kahve söyledik, tatlı söyledik. Onları yiyip içeceğiz. Ablamla Eliz de evdeymiş. Çok sıcak zaten, iyi ki çıkmamışlar ama kapalı A V M'ye gelmişiz iyi ki. Gayet iyi, her yer serin. Şimdi son bir Çakra'ya, Paşabahçe'ye falan uğrayacağız. Kirli sepeti alacağım. Sonra bitiyor artık alacaklarım. Yani ara ara çıkar da bugünlük bayağı aldım. Öyle kahve bir içeyim diyelim ve geçelim direkt. Kurabiye güzel mi? Ben de istedim.
Hı hı, bu tarafa. Ve biz kordona geldik arkadaşlar. O kadar çok şey aldık ki o yüzden iki elimiz de doluydu. Hiçbir şey çekemedim. Şimdi annemin fizyoterapiste gidiyoruz. Orada çeker miyim bilmiyorum. Bu video bayağı uzun ve her şeyden biraz olan bir video oldu. Ee, aldıklarımı da eve gidince veya Instagram'da gösteririm ama ayrı bir video olur. Bu video çok uzamasın. Eve gittiğimizde, ablama gittiğimizde yani Eliz'le birlikte bence bu videonun kapanışını yaparız. Orada tekrar açarım zaten kamerayı. Evet, kim geldi? Evet. Hanımefendi. Hanımefendi.
Tam köfteye hazırlanıyordu.
Annesinin aşkısı, aşkısı.
Köfte mi yiyeceğim?
Bir öpelim gel, bir öpelim seni, bir öpelim. Bu televizyon, bu televizyon niye açık? Bu televizyon. Ablam mükemmel mantı yapmış bize. Onu yiyeceğiz şimdi. Ve artık dönüş zamanı arkadaşlar. Bayağı yorulduk. Hemen eve gideceğim. Evde işlerim var. Eliz'i uyutmam lazım. Onun uyku saatine yetişmemiz lazım. O yüzden şimdi hemen çıkıyoruz. Umarım benimle geçirdiğiniz iki günü severek, beğenerek izlemişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan çok güzel Reels'lar gelecek. Hepinizi öpüyorum.